Çok değerli hocalarım, Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin kıymetli Genel Başkanı Sayın Lütfi Mestan, Sayın Milletvekilleri, Sayın Kırcaali Belediye Başkanı Hasan Aziz, değerli dostlar, sevgili soydaşlarımız, hemşehrilerimiz, kardeşlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Hayırlara, uğurlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri şahsım ve bugün burada sizlerle beraber olduğumuz Filibe Başkonsolosumuz Alper Bey, Alper Aktaş ve Sofya Büyükelçiliğimizle Filibe Başkonsolosumuzun sevgili mensupları adına saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Geçen sene hatırlayacaksınız, tam bir sene evvel, bir seneden on gün eksik, Kurban Bayramı namazını yine birlikte eda etmiştik. Yine sizleri burada selamlama imkanı bulmuştum. Bu büyük bir mutluluk kaynağıydı bizim için. Bir sene sonra tekrar sizlerle beraber olmak için çok sevgili arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla, Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin Genel Başkanı Sayın Lütfi Mestan Beyefendi ile ve çalışma arkadaşlarıyla, Sayın Başkanlar ve milletvekilleriyle, Bahri Bey'i de unutmuyorum tabiatıyla, çok sevgili dostumuz, hep beraber burada bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çok değerli hocalarımız sizlere dini bayramların önemi hakkında açıklamalarda bulundular. Tabiatıyla e, bu konu onların en iyi bildiği bir alandır. Ben sizleri bugün sadece birkaç hususta selamlamak istiyorum. Bir tanesi sizlerle beraber olmanın bizlere verdiği sonsuz mutluluktur. Burada bulunmaklığımız her zamanki gibi Türkiye'deki kardeşlerinizden, kardeşlerimizden kucak dolusu selamları ve güzel bir bayram temennisini sizlerle paylaşmaktır. Bu Türkiye'nin de sizlere selamıdır ve her zaman bu böyle de olmaya devam edecektir. İkinci mesajım bayram vesilesiyle tam geçen sene aynen konuştuğumuz gibi hatırlayacaksınız. Birlik ve beraberliğin, kenetlenmenin, bir ve beraber olmanın ve diri olmanın her zamankinden daha önemli olduğunu bir kere daha sizin dikkatlerinize sunmaktır.
Bugün burada olamayan bütün dostlarımız, bütün kardeşlerimiz, aileleriniz, eşleriniz, çocuklarınız, bütün sevdiklerinize de bu mesajımızı ulaştırmakta aracı olmanızı sizlerden hassaten rica ediyorum. Bir ve beraber olduğunda bütün kardeşlerimizin haklarının, özgürlüklerinin ve yaşamlarının dayanışma içinde daha iyiye doğru gideceğine biz kalben inanıyoruz. Bayram vesilesiyle çalışmalarınızda eminim bütün bu hususları gözden geçireceksiniz. Dostlarla bunları paylaşacaksınız. Sizlerden benim hassaten ricam da budur. Bayramlaşmayı vesile edip bu kenetlenmeyi, bu kucaklaşmayı, bu selamlaşmayı hep beraber yapabildiğimiz için, sizlerle bunu yaşayabildiğimiz için, paylaşabildiğimiz için bizler çok mutluyuz. Her zaman olduğu gibi bizleri bağrınıza bastınız.